Merhaba, ben Profesör Doktor Mutlu Kundakçı, Atatürk Üniversitesi Aşkale Meslek Yüksekokulu Müdürüyüm. Aynı zamanda şu anda bulunmuş olduğumuz Cinis köylüyüm. Ve bugün burada 24 Nisan 2021 tarihinde Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden'ın köyümüzde de yaşanmış olan Ermeni katliamı ile alakalı tam tersi iddialarda bulunarak, başka ülkelerin de tesiri ve etkisinde kalarak hiçbir somut belgeye, hiçbir delile dayanmadan mesnetsiz olarak yapmış olduğu soykırım iddialarına cevap vermek üzere bulunuyoruz. Cinis nahiyesi coğrafi konumu olarak Doğu Anadolu, Erzurum, Karasu boyu ve yerleşim yeri olarak birçok devlet ve milletin hakimiyetini yaşamıştır. Urartularla başlayan bu medeniyet yolculuğu Medler, İskitler ile devam etmiştir. Kendilerine Hay ve Hayastan olarak demekte olan Ermenilerin ne zaman bu bölgede görüldükleri tam olarak bilinmemektedir. Hunlar, Kimmer ve İskitler Cinis'te yerleşen Türklerdir. Roma medeniyetiyle tanışan bu müstesna nahiyenin İslamiyet ile tanışması 645'te El-Fihri kabilesinden İslam kumandanı Habib bin Mesleme'nin gaza için bu bölgeye gelmesiyle başlıyor. 11. yüzyılın başlarında Oğuz Türkleriyle tanışan Cinis, Selçuklu hakimiyetine girmiştir. Şu anda kullanılan Cinis ismi zannedildiği gibi Ermenilerden gelen bir isim olmayıp bu bölge Türkmenlerinden bize bir hatıra olmaktadır. Moğolların istilasına da uğrayan Cinis, İlhanlılar, Karakoyunlular ve Akkoyunluların da uğradıkları bir yer olmuştur. Timur'un Anadolu'ya ilerleyen orduları yine bu havaliden geçmiştir. Osmanlılar 1514'te Cinis yöresinde görülmüştür. Yavuz Sultan Selim İran seferi sırasında bizzat Cinis'e gelmiş ve burada konaklamıştır. Kanuni Sultan Süleyman ve 4. Murat da yine Cinis'e uğrayan Osmanlı sultanlarıdır. 1829, 1855, 1877, 1878 ve 1916-1918 yıllarında Osmanlı-Rus savaşlarında bu köyde ciddi yıkımlar meydana gelmiştir. Evliya Çelebi 1645 yılında Erzurum'a giderken Cinis'e uğramış ve seyahatnamesinde köyün 150 haneli bir Türk köyü olduğunu yazmıştır. Cinis ile ilgili kayıtlara 1530 yılında Osmanlı arşivlerinden rastlamaktayız. Tapu tahrir belgelerinin buranın bir nahiye olduğu Görülmektedir. Yine Sultan 1. Abdülmecit devrine ait 24.11.1845 tarihli defterde köyde 51 hanenin mevcut olduğu, bunların 38'inin Müslüman, 13'ünün ise gayrimüslim olduğu yazılmıştır. 1916'da başlayan Rus işgali köyde seferberlik döneminin yaşanmasına neden olmuştur. Bütün Osmanlı ülkesinde olduğu gibi seferberlik ilan edilip savaşın çıkacağı kaçınılmaz olunca Cinis'ten de askere gidecekler köyden ayrılmış, geride yaşlılar, kadınlar ve çocuklar kalmıştır. Savaşın başlaması, Sarıkamış dramı ve Erzurum'un Ruslar tarafından işgal edilmesi bütün bölge halkı gibi Cinislileri de telaşlandırmıştır. Rus ve onlarla birlikte Osmanlı'ya karşı savaşan Ermenilerin korkusundan imkanı olanlar göç etme kararı almışlar. İmkanı olan olmayan bazı aileler arkalarında her şeylerini bırakarak 2 metreye yakın kar ve eksi 40 derecede göç yoluna çıkmışlardır. Ve İç Anadolu'daki bazı şehirlere göç etmişlerdir. Göç yolunda gittikleri şehirlerde çok güçlükler ve kayıplar yaşamışlardır. Köyde kalıp kara günleri yaşayan aileler ise Bolşevik ihtilali sonucu Rusların geri çekilmesiyle büyük katliama uğramışlardır. Cinis, çevre köylerden getirilen Türkler ve içinde yaşayan ahalisiyle korkunç bir katliama uğramıştır. Ermeni çeteleri Söğütlü Bahçe, Şükrü Bey'in konağı ve cami başta olmak üzere köyün değişik yerlerinde Türk ahaliyi katlederek büyük bir soykırım yapmışlardır. İçlerinde Şevket Süreyya Aydemir'in de bulunduğu Deli Halit Paşa komutasındaki öncü birlikler Cinis'e ulaştıklarında korkunç bir manzara ile karşılaşmışlardır. Şevket Süreyya Aydemir, Suyu Arayan Adam isimli eserinde aynen şöyle yazmaktadır. İleri hareket geliştikçe karşılaştığımız görüntüler tabiatın kahrını arka plana attı. Savaş bir kan sarhoşluğu halini aldı. Bu sarhoşluk bir an geldi ki en vahşi haddine vardı. Cinis'te bütün köy halkını ayakta ve köyün ağzında bekliyor gördük. Fakat bunlar bir ölü kafilesiydi. Köyden çıkarılan, köye gireceğimiz yol üzerinde süngülenen, birbirlerine sokulan ve yapışan kadın, erkek, çocuk ve bu insanlar dayanılmaz bir soğuk altında kas katı donmuşlar ve öylece kalmışlardı. Evet, Şevket Süreyya Aydemir işte bunları yazıyor kitabında. Köyde Ermeniler tarafından yapılan katliamlara çeşitli kaynaklar ve görgü şahitlerinden somut deliller ışığında bilgiler ediniyoruz. Ermeniler Ruslar çekildikten sonra katliamlara başlamış ve etraf köylerden halkı Cinis'te toplantı var bahanesiyle Cinis'e toplamışlardır.
Toplantı bahanesiyle çocukları ve kadınları camiye, gençlerle yaşlıları da Şükrü Bey'in konağına doldurmuşlardır. Camiye doldurulanların 500 kadar olduğu tahmin edilmektedir. Camideki halkın yakılması için öküzlerin üzerine gaz yağı dökülerek içeri atılmış ve alevler tüm insanları sararak diri diri yakmışlardır. Cinis'te 600 kişiden sadece 13 kişi yaralı olarak bu katliamdan kurtulabilmiştir. 587 kişi hunharca katledilmiştir. Sonradan köylerine dönen Cinisler bu insanları toplayarak eski caminin yanı başına defnetmişler. Yeni cami yaptırma kararıyla birlikte şehitler şu anda bulunduğumuz şehitliğin olduğu mezarlığa getirilmişlerdir. 2003 yılında Atatürk Üniversitesi Türk-Ermeni İlişkileri Araştırma Merkezi Müdürü Doçent Doktor Erol Kürkçüoğlu ve yine Fen Edebiyat Fakültesi öğretim üyesi, aynı zamanda da köylümüz Profesör Doktor İbrahim Ethem Atnur tarafından buraya bir şehitlik yaptırılması fikri ortaya çıkmıştır. O zamanki dönemin direktörü Profesör Doktor Yaşar Sütbeyaz, Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mahmut Uykusuz, Aşkale Kaymakamı Mustafa Özsoy ve Vahit Kılımboz'un da katkılarıyla şu anda bulunduğumuz bu aynı zamanda Kandilli Garnizon Komutanlığı'nın desteğiyle şu anda bulunduğumuz bu şehitlik yapılmış ve 7 Haziran 2003 yılında büyük bir törenle hizmete açılmıştır. Köyümüzün resmi kayıtlara göre kurtuluş tarihi 1 Mart 1918'dir ve her yıl 3 Mart Aşkale'nin kurtuluş törenleriyle birlikte köyümüzdeki şehitlik ziyaret edilerek anma töreni yapılmakta, Kur'an-ı Kerim ve dualar okunmaktadır. Bizler bu köyde yaşayan Cinisliler olarak buradaki Ermenilerin yapmış olduğu bu katliamı görmeleri için arzu eden, merak eden, gerçekten bilime güvenen, inanan birilerini buralara davet ediyoruz. Buradaki mezarlıkları, şehitlikleri incelemelerini istiyoruz. Özellikle bu Ermenilerin tarihte yapmış olduğu katliamlar çok bariz ve bilinen katliamlar. Hocalı'da, yine bu bölgede, Erzurum civarında, çevre köylerde yapmış olduğu katliamlar çok bilinen katliamlar. Bunlara destek veren ülkeleri de aynı şekilde işte Fransa'nın, Amerika Birleşik Devletleri'nin bunların yapmış olduğu katliamlar da tarihçiler iyi biliyorlar ve bunlar belgelerle, bilgilerle ortaya konulmuş somut olaylardır. O yüzden biz kesinlikle soykırım kelimesini kabul etmiyoruz. Aksine burada katliama uğrayan bizleriz, bizim büyüklerimiz, dedelerimiz, ninelerimiz ve onlar için bu ülkede bu şehit vermiş nice kahramanlarımızdır. Bu vesileyle ülkemizin savunmasına bu ana kadar şehit olmuş, gazi olmuş bütün şehitlerimizi ve gazilerimizi rahmet ve minnetle anıyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.